Bacak estetiği nedir? Bacak estetiği son yıllarda en fazla uyguladığımız yöntemlerden bir tanesidir. Özellikle etek giymekten uzak kalan pek çok kadının sebebi genellikle bacaklarına güvenmemek ve bacaklarının eğri olarak ya da kalın olarak görülmesinden kaynaklandığı bilinmektedir. Bu işlem nedir? Genellikle O bacak dediğimiz eğri bacakların ya da kalın bacakların düzeltilmesi, çarpı şeklindeki bacakların düzeltilmesi ve bir sütun tarzında bacak haline getirilmeye işlemidir. Bu işler için kimler en uygun adaydır dersek yine bu sorunun cevabı nedirle beraber gitmektedir. O bacak eğriliği olan, kalın olan, bilekleri kalın olup inceltmek isteyenler, bacak iç kısımlarında aşırı boşluk olan kadınlar ve erkekler bu iş için en uygun adaydır. Nasıl yapılmaktadır? Bu işi iki farklı şekilde yapmaktayız. Birincisi özellikle lazerden yararlanmak, lazer lipolizden yararlanmak, yağ dokusu dediğimiz kök hücreden zengin dokulardan yararlanmak ya da bunları olmayan, yani yağ dokusu olmayan kişilerde ise silikondan yararlanarak yapılmasıdır. Silikonla yapılması bu iş için üretilmiş ve göğüste kullanılan silikonla aynı özellikte olan ince uzun silikonların değişik boyut ve çaptakilerin özellikle eğrilik olan bölgelere konulmak suretiyle ve bu konulma sırasında çok küçücük bir kesi yaparak endoskop aracılığıyla yerleştirilmek suretiyle o eğriliklerin düzeltilmesidir. Bazen bu işlemi biz dediğimiz gibi kendi yağ dokusundan yararlanarak da kök hücreden zengin dokular haline getirmek suretiyle de yapabilmekteyiz. İyileşme süresi oldukça çabuktur. Hastanede kalmayı gerektiren bir operasyon değildir. Birkaç gün içerisinde iyileşme tamamlanır.